Kazanıyordu ya.
Yani kırık mırık bir şey mi var? Varsa valla sezonu kapatır. Bırak sezonu, diğer yılın yarısı bile. Ya.
Aa, Baran mı dedim? Bora, sorry. Hayır, Bora diyecektim. Bora 50 TL için teşekkür ederim dedim diye hatırlıyorum. Sorry.
Kurtardım hadi gel.
Baran demedim, Bora diyecektim.
Gel gel.
Aha şu arabaya giriver diyor lan.
Gel gel amına koyayım gel.
07 hoş geldin.
Karadeniz'de gemilerim mi battı uşağım?
Babamla kavga ettim.
<laughs> Neden?
Ya bu BTS mi ne dinliyormuş? Ben de güldüm buna, biliyor musun? Gülmeme sinirlendi.
Eee?
Öyle dedik, seni ananı sikerim dedi bana.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Babana niye güldün ki?
Sözünün eriymiş, sözünün eriymiş.
<laughs> Baban delikanlı adamdı ya gerçekten.
Vallahi.
Bunların hayranları niye böyle oluyor ya?
O zaman yola koyulalım mı?
<laughs> Şimdi Yumak bizimle gelmen lazım Yumak ya.
Nereye ya?
Sana
Uğraşıyorum.
Farklı bir hayranlık.
Eğlenceli olduğumu düşünüyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Senin komik editini yaptım. Uzun değil, 1-2 dakika göz atarsan sevinirim.
Sonra ona hadi bakayım.
Ödüm koptu ya.
Şimdi izle. Baba buraya geçiyor. Baba buraya geçiyor.
En çok oynayan kim bu oyunu bu arada?
İzle. Babişko'dan. Baby Babişko'dan. Evet. Ya bazen
Ben mi? Aynen ben.
gözlerimizi sımsıkı kapatıyoruz ve içimizden şu kelimeleri tekrarlıyoruz.
I'm lost.
Ben sıçtım.
<laughs>
Ben çok çok büyük sıçtım. Ben sıçtım.
Kim öldürdü bizi?
Psikolojimizi bozuyoruz.
Babam mı lan bu, kim bu?
Baba!
Hayır. Güçlerimi kaybediyorum. Sonsuz aşk. Kader. Hayır.
Baba!
Hayır.
Kaçın kaçın.
Yarra.
Ah!
Ya giderken nasıl
Babam mı öldü lan bu benim babam mı lan?
Bu baban olan.
Yuvanızı yaparım ha. Bırakın lan çocukları. P Queen Kemal Can Parlak meydanda yatıyor.
Ben ağlıyorum o zaman.
Nerede Jurox?
Beyler şurada biri var. Kim bu? Onur'un sikim ayı var.
<laughs>
Gel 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 gel.
Senin amına koyayım ben ya.
Aa, Jirox'muş ya.
Yoksa ayıp diyorlar.
Amına koydum.
Senin ananı sikeyim yapacağın oyunun. Lan! Lan! Ananı sikeyim nereye geldim?
Geçtik ya o bölümü.
Ha siktir et o zaman.
Bir de havada süzülürken G basacakmışsın abi.
Anasını sikeyim onu diyenin o zaman. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Bir tane save hakkım vardı. G bastım kanka. Bu ama troll yapılır mı ya bu?
SC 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 SC.
Dur dur, ileride bir save daha var ya.
Çetin yalancısı bilmiyordum ben de.
Kus. Sağdaki de Katarina. Efendim.
Ben de tanıştırayım. Bu da
Aa!
Aa, öyle bir yerleri şakasıdır her zaman. Aile biten her şey Avada Kedavra ile birlikte tamamlar. Şimdi beni dinle Kekri.
Efendim efendim.
Artık bir süpürge sesini duymak istemiyorum Kreker.
En para getiren şey ayı öldürmek, geyik öldürmek falan.
Nerede ayı?
Hemen Jirox
Ben bu videoyu çok gülemedim.